Bugün 18 Şubat Çarşamba, sizler için özenle hazırladığımız, piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a tekrar hoş geldiniz. 9.59, Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Evet, yeni bir güne daha başlıyoruz. Piyasalar ne kadar dalgalı olursa olsun, doğru bilginin en sağlam rota olduğunu unutmamak lazım. Şimdi o bültendeki rakamların ve başlıkların biraz daha derinine inelim. Bakalım satır araları bize ne anlatıyor.
Kesinlikle. Çünkü küresel tarafta tabloya bakınca oldukça farklı fırça darbeleri görüyoruz. Bir yanda Cenevre'den gelen ılımlı haberler var. Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasındaki nükleer müzakerelerde bazı konularda uzlaşma sağlanmış. Bu da hani jeopolitik riskleri bir nebze olsun azaltıyor.
De Amerikan Merkez Bankası içinden gelen sesler çok farklı. Bu durumu nasıl okumak lazım? Biri faiz indirimi diyor, diğeri tam tersini işaret ediyor.
İşte en kritik nokta da bu. Bu sadece iki farklı görüş değil. Amerikan Merkez Bankası içindeki temel bir felsefe ayrımını yansıtıyor. Chicago Fed Başkanı Goolsbee, ileriye dönük verilere bakıp yavaşlama sinyallerini görüyor ve
Yani geleceğe bakıyor.
aynen geleceğe bakıyor ve enflasyon düşerse faiz indirimlerine yer açılabileceğini söylüyor. Diğer yandan Michael Burry gibi üyelerse enflasyonun o inatçı kısmına odaklanmış durumda ve faizlerin sabit kalması gerektiğini savunuyorlar.
Tam bir belirsizlik hali yani.
Tam bir belirsizlik hali, evet. Piyasalar önümüzdeki aylarda hangi kampın argümanlarının ağır basacağına göre yön bulacak.
Avrupa verileri de bu belirsizliği körüklüyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Almanya'da ZEW Ekonomik Hissiyat Endeksinin beklentilerin altında 65,8 yerine 58,3 gelmesi ve İngiltere'de işsizliğin %5,2 ile Ocak 2021'den bu yana en yüksek seviyeye çıkması, Goolsbee'nin bahsettiği o yavaşlama endişelerini destekleyen veriler. Yani küresel büyüme motorları tekliyor olabilir.
Peki bu küresel gerilim bizim tarafta nasıl yankı buluyor? Borsa İstanbul yıla %26'lık bir getiriyle rüya gibi başlamıştı ama dün bir miktar sendeledi. Bu düşüşü sağlıklı bir soluklanma olarak mı görmeliyiz, yoksa küresel rüzgarların habercisi mi?
Bence bu çok yerinde bir soru.
Dünkü %0,78'lik değer kaybıyla bist 100 endeksinin 14.227,29 puandan kapanması bu denli hızlı bir yükselişin ardından aslında beklenen ve hatta sağlıklı bir kar realizasyonu olarak yorumlanabilir.
Yani bir nefes alma payı.
Kesinlikle bir nefes alma payı. Endeks hala Türk lirası bazlı rekorlarından çok uzaklaşmış değil. Bültenin bugüne sınırlı pozitif başlangıç beklentisi de bu görüşü destekliyor. Teknik olarak 14.140 ve 14.000 seviyeleri önemli destekler.
Anladım. Yani iç dinamiklerimiz şimdilik daha ağır basıyor gibi.
Öyle görünüyor ve bunu destekleyen çok somut bir gelişme var. Fransız şirketlerinin Türkiye'ye 5 milyar avroluk ek yatırım planladığını açıklaması, küresel belirsizliklere karşı yerel piyasaya duyulan güvenin önemli bir göstergesi. Bu, endeksin direncini arttırabilecek pozitif bir hikaye.
Şirketler cephesinde de oldukça dikkat çekici hikayeler var. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın 17 milyar Türk lirasının üzerinde bir gelir payı alacak olması kulağa devasa geliyor.
Kesinlikle devasa. Bu, şirketin bilançosuna ve nakit akışına muazzam bir katkı sağlayacak bir gelişme. Projelerin tıkır tıkır işlediğini gösteriyor.
Bedelsiz sermaye artırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurması var.
Evet, bir de temettü tarafı var.
Aynen. Tofaş Türk Otomobil Fabrikası 10 milyar Türk lirası temettü dağıtmayı planlıyor. Pay başına 17 Türk lirası.
İşte burada
Aynı bülten içinde iki farklı kurumsal stratejinin ne kadar net görüldüğü çok ilginç.
bir tarafta Tofaş, Lokman Hekim, Engürusal Sağlık ve Selçuk Ecza Deposu gibi olgun ve karlı şirketler, elde ettikleri nakdi hissedarlarına temettü olarak dağıtarak bir güven ve istikrar mesajı veriyor.
Kazancımı paylaşıyorum diyor.
Tam olarak öyle. Diğer yandaysa Doğu Suni Deri, %1700'lük bedelsiz artırımla hisse likiditesini artırmayı ve geleceğe yönelik çok agresif bir büyüme beklentisi içinde olduğunun sinyalini veriyor. Biri biz sağlamız ve paylaşıyoruz diyor, diğeri ise biz gelecekte çok daha değerli olacağız iddiasında.
Harika bir özet. Evet, 9.59'da bugünlükte bu derinlemesine analizin sonuna geldik. Umarız bu bakış açısı güne başlarken size farklı bir pencere açmıştır. Herkese bol kazançlı, sağlıklı ve keyifli bir gün diliyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Ama ayrılmadan önce aklınızda dönmesi için şu soruyu bırakalım. Yurt içindeki bu güçlü yatırım haberleri ve şirketlerin yarattığı olumlu hikayeler, küresel piyasalardaki bu kafa karıştırıcı sinyallerden ve yavaşlama endişelerinden bizi ayrıştırmaya yetecek mi? Hoşça kalın.